Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda 9. sınıf öğrencileri için yarı yıl tatili önerilerimizi paylaşmak istiyorum. Ben psikoloji danışman Aysun Aygün. Yarı yıl tatili tabii ki öğrencilerimiz pandemi süreciyle okula gitmiyor gibi gözükmekle birlikte aslında çok yoruldular. Yani canlı dersleri takip etmek, sürekli işte hareketsiz olmak tabii ki herkes için yorucu. Yani okula gittiklerinde en azından gittiğinizde belki teneffüste arkadaşlarınızla oynuyordunuz. Ve dolayısıyla belki enerjinizi atabiliyordunuz ama şu anda hani sadece ders, sadece ev ve sadece ekranla olan çok yoğun, yorucu bir dönem geçirdiniz. Dinlenmek tabii ki bütün öğrencilerin burada tabii hakkı ve ihtiyacı. Ancak diğer yandan da hani pandeminin bir eksi tarafı hani temelin de sağlam olabilmesi de lazım. Yani hani bu 3 haftayı da çok iyi değerlendirebiliyor da olmak lazım. Çünkü hani geçen zaman telafisi yok. Dolayısıyla hem dinlenebileceğiniz hem de genel tekrar yapabileceğiniz bir program önerisi sunmak istiyorum. Programımızda öncelikle saat 11'de başlıyor. Yani hani çok erken bir saate şey koymadım ve zaten çok da yoğun bir program değil. Hani ekranda da gördüğünüz ve göreceğiniz üzere. Saat 11 ile 11:50 arasında her gün işte 9. sınıf öğrencisi paragraf çözerek hani beyin jimnastiği gibi güne başlayabilir. Her gün 20 tane paragraf. Bu tabii ki hani 30 da olabilir öğrencinin performansına göre, isteğine göre, arzusuna göre. Ama hani en az 20 olmasını öneriyorum. Paragraf çözebilmek, üniversite sınavı içinde hem okuduğunu anlayabilmek hem işte hani bu hızı kazandığımızda oradaki hızı diğer derslere de aslında yansıtmış oluyoruz. Dolayısıyla her gün 20 tane paragraf çözmek son derece doğru bir başlangıç olacak güne başlamak için. Ardından 12 ile 13 arası her gün bir saat, birer saat matematik. Birinci dönem matematikte işlediğiniz konuların genel tekrarından bahsediyoruz burada. Tabii ki matematik bütün hani 40 tane TYT soru çıkıyor. Sayısal, sözel, eşit ağırlık değil. Bütün öğrenciler yapabildikleri kadar birinci basamaktaki matematik sorunu çözecekler ve 9. sınıf konuları da arkadaşlar bütün hepsinin, bütün grupların sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil grubunun ortak dersi, bu ortak sınavı TYT. O yüzden hani ben sözelci olmak istiyorum, ben dil öğrencisi olmak istiyorum diyenler de dahil olmak üzere 9. sınıf matematik temelinin sağlam olması fayda sağlayacaktır. Atıyorum dil öğrencisisin, matematikten, TYT matematikten soru çözebildiğinde ne yapacaksın? Diğer dilcilere fark atacaksın ve belki derece yapacaksın veya çok istediğin üniversiteye gidebileceksin. O yüzden 9. sınıf matematik genel tekrar için her gün birer saat ne yaptık? Buraya yerleştirmiş olduk. Sayısal ve eşit ağırlık için tabii şey daha da artıyor. Çünkü 40 tane TYT'de matematik sorusu var. 40 tane de AYT'de. Yani matematik toplam 80 soruluk bir ders. Sayısal ve eşit ağırlıkçılar için.
Dolayısıyla onların temelinin sağlam olması gerçekten önemli. Konu tekrar yaparken arkadaşlar EBA TV'yi kullanabilirsiniz. EBA'daki videoları kullanabilirsiniz. İnternette çok güzel işte konu anlatım YouTube kanallarında videolar var. Onları kullanabilirsiniz. Çalıştığınız konularla ilgili soru çözerken ise ODSGM MEB Gov.tr adresinde, tekrar ediyorum, ODSGM MEB Gov.tr adresindeki kazanım testleri çözmenizi öneriyorum. Burada kazanım testleri tabii ki neden önemli? Son birkaç yıldır biliyorsunuz bakanlık burada hem kazanım testleri yayınlıyor hem deneme sınavları yayınlıyor. Gerçi bu yıl EBA Akademi'de deneme sınavları yayınlanmaya başlandı. Oradaki hani deneme 11-12'ler oradaki denemeleri de çözüyorlar ama sizler hem geçmiş yılların kazanım testlerini kitap olarak, PDF olarak ODSGM'ye yüklediler. Oradan geçmiş yılların kazanım testlerini de çözebilirsiniz kitap olarak, hani hazır soru bankası elinizde. Hem de bu yılın kazanım testlerini çözebilirsiniz. Öğleden sonra zaten biliyorsunuz 1'e 4 serbest zamandan bahsediyoruz. Ama bunun yanında bizim için hani hobi zamanı önemli. Sevdiğiniz hobiler olsun hayatınızda. İşte bu hani kitap okumak olabilir, belki işte açık havada yürüyüş yapmak olabilir. Şu anda pandemi uygun şekilde bir el becerisi olabilir, müzik dinlemek olabilir. Ama size keyif verecek ve düzenli yapacağınız, günlük tutmak olabilir, belki günlük tutmaya başlayabilirsiniz gibi enerjinizi, yaratıcılığınızı hani bir ürünü ortaya çıkarabileceğiniz hobiler edinmek için bu süreci değerlendirebilirsiniz. Psikolojik sağlamlık açısından da sevdiğimiz hobilerin olmasını biz son derece önemsiyoruz. Sabahleyin gördüğünüz gibi sadece bir iki saat hani şey koydum, program koydum. Paragraf ve matematik. Akşamsa birer saat arkadaşlar. Her güne bir ders olacak şekilde. Mesela pazartesi fizik, siz değiştirebilirsiniz günleri ama günü saati belli olsun tabii. Salı kimya, çarşamba biyoloji, perşembe işte edebiyat, cuma tarih, coğrafya gibi dersleri paylaştırdım. Her gün birer saat birinci dönem konuların tekrarını yapabilirsiniz. Tabii bu minimum bir program. Daha fazla yapmak isteyen, hani 6'da başlayıp ben 8'e kadar çalışmak istiyorum diyenlere de hayır demeyiz. Yani hani o öğrencinin tabii isteğiyle de alakalı bir şey. Hani olabilir. Bunu da yapabilirsiniz. Bu da tercihiniz olabilir. Güzel de olur. Yani ama bu en az bu bir şey yapmakta fayda var tabii ki. Burada tabii ki dersin gününün belli olması son derece önemli arkadaşlar. Mesela gün belli dediğim ki biyolojinin zamanı belli değil. Yani çalışacaksın ama ne zaman çalışacağım belli değil. Öğrenci günü ve saati belli olmadığında genelde sevdiği dersleri çalışıyor. Kolay gelen dersleri çalışıyor biliyorsunuz. Ama zor gelen derste çalışmayabiliyorsunuz. O nedenle Dengeli bir ders çalışması için ve dengeli bir temel atmak için her dersin günü belli olsun. Sevsen de sevmesen de çünkü hani sen bunu hani şimdi sevdiğimiz şeyleri hobi olarak yaparız değil mi? Hani sevdiğimiz şeyi yapıyor olmak hobidir. Ama biz bazı şeyleri severek yaparız. Bazılarını da evet geleceğimize yatırım yapmak için yaparız. Bunu böyle düşünmek lazım. Dolayısıyla hani bu işte canım istiyor yapıyorum veya istemiyorum yapmıyorum tarzı düşüncemiz bir şey değil. Geleceğimize yatırım için bazı dersleri evet seviyoruz ama bazen de sevmesek de kendimiz için böyle bir fedakarlıkta bulunmamız gerekebiliyor. Bunu fedakarlık gibi de düşünebilirsin. Ama bütün derslere çalışman lazım, sevmediklerine dahil. Bu anlamda her dersin günü ve saati belli olması önemli. Cumartesi günü bakın burada 135 dakika ve 120 tane soru çözümü var. O hafta çalıştığın, hani tekrarını yaptığın, işte matematik, fizik, kimya, biyoloji, edebiyat, tarih, coğrafya veya paragraflardan böyle bir potpourri yaparak bir karışık 120 tane soru çöz. Hem haftalık genel bir tekrar gibi olmuş olur. Hem de bir deneme sınavı provası, yani kendi deneme sınavını yapıyorsun gibi düşün. Çalıştığın konularla ilgili 120 tane soruyu üst üste yığ, kazanım testlerinden seçebilirsin bunu. 135 dakika saati kur ve kendine bir deneme sınavı uygula. Bu senin kondisyonunu arttıracaktır. Çünkü hani bu şekilde deneme sınavı hani bütün sınıf düzeylerinde bunu öneririm ben. Hani 40 dakikalık antrenmanla 90 dakikalık maça çıkamazsın gibi düşün. Dolayısıyla hani 135 dakikalık bir TYT, hatta AYT 180 dakika olacak. Hani buna yavaş yavaş şimdiden hazırlanmak için haftalık hani böyle bir masadan kalkmadan 135 dakika dayanıklılığını, kondisyonunu arttırıcı böyle bir soru çözüm saatinin olması önemli diye düşünüyorum. Hepinize şimdiden iyi tatiller arkadaşlar. Umuyorum hem dinlenirsiniz hem de genel tekrarınızı rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Eksiklerinizi hani bir eksik nokta bırakmadan ikinci dönem kaldığımız yerden devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum.